Samet.
Hı.
Eve bıraktırtayım mı bizi?
Ya saçmalama ya. Yapabilir misin?
Ne bileyim denerim yani. O kadar getirttim ambulans.
Sizin tam nedir şikayetiniz?
Bir şeyim yok ya, benim gözüm karardı.
Beyefendi, renkli neşeli sıvı aldınız mı?
Aldık.
Peki herhangi bir madde aldınız mı?
Madde mi? Ne maddesi ya, ne münasebet?
Niye sordunuz ki?
Bir gariplik var. Tansiyonunuz çok değişken. Hızla yükselip düşüyor.
Kaç ki şu an?
18-11.
Ne? 11 mi?
Ha?
Küçük mü 11, büyük mü?
Ya. Samet 18 büyük 11 mi?
18.
Demek 18 büyük 11 küçük.
Ya Tufan sen 18 olduğunu hissetmedin mi?
Ya hissetmedim şu anda ama 18 hissediyorum tıp söyleyince. İyi değilim ben Samet. Samet ben çok kötüyüm. Samet ben iyi değilim. Bak madde falan aldıysan söyle.
Oğlum salak salak konuşma tıbbın yanında. Ne madde alayım ben? Madde alsam sen niye kötü olasın ya? Ya bu salak salak sorular soruyor. Bilincini kaybetmiş olmasın?
O olabilir çünkü birden 9-4'e düştü tansiyon.
Ne?
Ne?
Evet.
4 küçük söylüyorum.
Ha?
Ambulans!
Çabuk!
Ambulans çağırın!
Ölüyorum.
Ah! Bağlayın adamı!
Acil haber verin.
Acil!
Sirenleri çalıştırın. Sedyeyi hazırlasınlar.
Ambulansa yol verin!
Çabuk.
Sirenler çalışsın! Al Tufan dayan! Tufan dayan Tufan! Lanet olsun! Gereken herkes arayın! Yol verin bize! Yol verin!